Selamünaleyküm sevgili arkadaşlar. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. iki bin yirmi altı L G S Din Kültürü kampımızın on birinci dersine hepiniz hoş geldiniz. Biliyorsunuz kampımızı kendi hazırlamış olduğum kitabımdan yürütüyorum. İlk on derste içeriğini görmüşsünüzdür. İnşallah sizler için faydalı olacaktır. Bu kitaba ulaşmak için açıklamalar kısmındaki linke tıklayabilirsiniz. Ve kampımızı otuz altı derste bitirecektik. Hemen planını açayım. onuncu derste ikinci üniteye giriş yapmıştık. on birinci dersimizde bu dersimizde zekat ve sadaka ibadetini detaylı işleyeceğiz. İşleyeceğimiz için ben işledik diyorum, tik atıyorum. Sizler de planınızda tikinizi atarsınız. Ve otuz altı ders burada hangi derste hangi konuları işleyeceğiz, hangi testlerin sorularını çözeceğiz, hepsi burada var. Bu plana da ulaşmak için yine açıklamalar kısmına bakabilirsiniz. Oradan indirebilirsiniz. Böylelikle düzenli çalışmış olacağız ve L G S Din Kültürü dersine hazır hale geleceğiz. Hedefimiz onda on inşallah. Hazırsanız başlayalım. Zekat ve sadaka ibadeti. İslam dininde yardımlaşma ve paylaşma ibadet sayılır. Birçok ayet-i kerimede Allah-u Teala Müslümanlara, inananlara şöyle buyurmuştur. Yardımlaşın, paylaşın, toplumda birbirinizi gözetin, yoksulları gözetin. Paylaşma ve yardımlaşma ibadeti olarak zekat, kelime olarak gelişme, bereket, artma, çoğalma ve temizlenme gibi anlamlara gelir. Dini terim anlamı ise dinen zengin olan Müslümanların mallarının belli bir miktarını yılda bir kez ihtiyaç sahiplerine vermelerine denir. İslam'ın beş şartından biridir. Kelime-i şehadet getirmek, namaz kılmak, oruç tutmak, konumuz olan zekat vermek ve hacca gitmek. Allah-u Teala konuyla ilgili şöyle buyurmuştur. Farz olduğunu bu ayetten anlıyoruz. Namazı kılın, zekatı verin, rükû edenlerle beraber rükû edin diyerek Allah-u Teala durumu yerinde olanlardan zekat vermelerini istemiştir. Zekat mal ile yapılan bir ibadettir. Kişi dinen zenginse parasıyla ya da sahip olduğu malıyla o malın bir kısmını paylaşarak yapmış olduğu bir ibadettir. Yani mal ile yapılan bir ibadettir. Namaz nasıl bir ibadettir? Beden ile yapılan ibadettir. Hac ise hem mal ile hem beden ile yapılan bir ibadettir. Hicretten iki yıl sonra Medine'de farz kılınmıştır. Hicret altı yüz yirmi iki yılında olmuştur. Yani iki yıl eklerseniz altı yüz yirmi dört yılında Medine'de zekat farz olmuştur. Zekat verilecek malın üzerinden bir yıl geçmesi gerekir. Diyelim ki belli bir oranda paraya sahip olduk ya da mal miktarına sahip olduk. Peki hemen mi zekatını vereceğiz? Hayır, hemen zekatını vermeyeceğiz. Üzerinden bir kameri yıl geçmesi lazım, bir yıl geçmesi lazım ve hala sahip olduğumuz mal nisap miktarı, yani zenginlik ölçüsü sınırındaysa, onun üstündeyse o zaman zekat vermekle sorumluyuz. Ve temel ihtiyaçlar, yani yeme, içme, barınma, eğitim, sağlık gibi bu durumlar dışında verilir. Biz buna havaici asliye de diyoruz. Zaruri ihtiyaçlardır, temel ihtiyaçlardır. Kişinin oturduğu evi, arabası, mesleğine ait araç ve gereçleri temel ihtiyaçlarından olduğundan zekata tabi değildir. Yani bir kişinin ulaşım için kullandığı bir aracı varsa, Bir evi varsa ya da mesleğine ait araç gereçleri, bunlar nedir? Bunların zekatı verilmez. Bir araç binektir. Eskiden deve, at varsa günümüzde de otomobil ve türevleri vardır. Ulaşım için kullandığımız şeyin zekatı verilmez ve bir tane evimiz de bizim barınma yine temel ihtiyacımız olduğu için oturulan evinde zekatı verilmez bir tane ise. Burada iki tane kavramı bilmemiz lazım. Çok önemli. Yıldız attık. İnfak nedir? Müslümanların mallarını Allah yolunda harcamalarına denir. Bu zekat da olur arkadaşlar, sadaka da olur. İnsanlar, Müslümanlar zekat ve sadaka vererek ne yapıyor? Malını Allah yolunda harcamış oluyor. Yani biz buna aynı zamanda infak da diyoruz. Nisap ise işte zekat kim verecek ya, neye göre vereceğiz? Bunu belirleyen nisaptır. Mal ile yapılan ibadetlerde zenginlik ölçüsüne denir. Yani kişinin sahip olduğu mal miktarı nisap miktarına, zenginlik ölçüsüne ulaşmışsa zekat vermekle mükelleftir. Bu zenginlik ölçüsünü belirleyen de, belirleyen sınıra da biz nisap diyoruz. Müslüman birey ailesinin bir yıllık temel ihtiyaçları ve borçları dışında seksen virgül on sekiz gram altına veya buna denk mala sahip olursa zekat vermekle mükelleftir. Temel ihtiyaçlarımızı, zaruri ihtiyaçlarımızı çıkardık ve bizim elimizde seksen virgül on sekiz gram altın var. Bunun üzerinden de bir yıl geçmişse zekat vermekle sorumluyuz, mükellefiz. Peki zekatı kim verir? Kimlere verilir? Kimlere verilmez? Buna bakalım. Zekatı dinen zengin olacak. Yani nisap miktarı mala sahip olmuş olacak. Akli melekeleri yerinde, zihinsel bir engeli olmayacak ve ergenlik çağına girmiş Müslümanlar zekat vermekle mükelleftir. Peki kimlere verilir? Allah Teala Tevbe suresi altmışıncı ayette kimlere vereceğimizi belirtmiştir. Fakirlere, düşkünlere yani miskinlere, zekat toplayan memurlara, kalpleri İslam'a ısınırılacak olanlar, bunlara müellefe-i kulüp da denir. Hürriyetine kavuşturulacak olanlar yani köleler, borçlular, Allah yolunda olanlar ve yolda kalmışlara zekat verilir. Peki kimlere zekat verilmez? Dinen bakmakla yükümlü olduğumuz kişilere, bunlar kimdir? Büyük annemiz, büyük babamız, annemiz, babamız, eşimiz, çocuklarımız, torunumuz. Bunlar, bu saydığım kişiler birbirine zekat veremezler. Çünkü zaten birbirlerine bakmakla zorunlular, birbirlerine bakmaları lazım. Ve aynı zamanda zenginlere zekat verilmez, Müslüman olmayanlara da zekat verilmez. Ama soruda şu geliyorsa, kalbi İslam'a ısınırılacak olan geliyorsa o zaman o kişiye zekat verilebilir. Buna aynı zamanda müellefe-i kulüp diyoruz. Bakmakla yükümlü olduğumuz kişilere de kesinlikle zekat veremiyoruz. Tekrarlıyorum. Eşime, anneme, babama, büyük anne, büyük babama, torunlarıma, çocuklarıma, bu saymış olduklarım birbirine zekat veremez. Burası çok önemli. Peki kimlere zekat verilir? Yukarıda saymıştık. Yakın çevremizden kimlere zekat verilir, akrabalarımızdan? Bunların dışında buraya dikkat ediyoruz. Kardeşe zekat verilir. Bakmakla yükümlü olduğumuz kişilere girmez. Bundan dolayı unutmayın, kardeşe zekat verilir. Amca, hala, dayı, teyze, kuzenler, yeğenler, bu saydığım yakın akrabalara da zekat verilebilir.
Zekat nelerden ve ne kadar verilir? Bakalım hangi mallardan hangi oranda verilecek? Büyükbaş hayvanlarda oran bir bölü otuzdur. otuz tane büyükbaşın varsa bir tanesini zekat vereceksin. Küçükbaş hayvanlarda bu oran bir bölü kırktır. kırk tane küçükbaş hayvana, keçi, koyuna sahipsen bir tanesini vereceksin. Her beş deve için bir küçükbaş hayvan verilir. Burası önemli. beş tane deveye sahipsen bir tane deve vermiyorsun. beş deveye sahipsen bir tane küçükbaş veriyorsun. Küçükbaş veriyorsun. Buna dikkat edelim. Testlerde gelir bu. Madenlerin miktarına bakılmaksızın oranı bir bölü beş oranında verilir. Altın, gümüş, nakit para, ticaret malları ve menkul değerlerin zekatı seksen virgül on sekiz gram altına veya değerine ulaşırsa yine bir bölü kırk oranında veya yüzde iki buçuk oranında zekatı verilir. Toprak ürünlerinden verilen zekata ne diyoruz? Öşür diyoruz. Burası da önemlidir. Toprak ürünlerinden verdiğimiz zekat öşürdür. Yağmur sularıyla sulanan toprak ürünlerinin zekatı bir bölü ondur. Yani masraf etmeden elde edilen tarım ürünlerinin oranı bir bölü on ama sulama yapılarak ya da çeşitli ilaçlar kullanılarak, yani masraf yapılarak elde edilen tarım ürünün oranı da bir bölü yirmidir. Allah-u Teala insanlara, çiftçilere böyle bir kolaylık sağlamıştır. Eğer çok masraf yapıyorsa bir bölü yirmi oranında zekat verecek. Masrafı az ise, masraf yapmıyorsa bir bölü on oranında tarım ürünlerinden zekatı verilecek. Bu anlatacağım şeye dikkat edelim. Burası da çok önemli. Her toprak ürünün zekatı kendi hasat mevsiminde verilmelidir. Şimdi biz paraya, altına, gümüşe ya da diğer mallara sahipsek neydi? Üzerinden bir yıl geçmesi gerekiyordu. Ama tarım ürünlerinde bu aranmaz arkadaşlar. Ne zaman hasat etmişsek en kısa zamanda hasat mevsimi geçmeden ne yapacağız? İhtiyaç sahibine bu zekatları ulaştıracağız. Yani her toprak ürünün zekatı kendi hasat mevsiminde verilmelidir. Üzerinden bir yıl geçmesi şartı toprak ürünlerinde aranmıyor. Zekat ve sadaka verirken her türlü gösterişten, fakirlerin onurunu kıracak tutum ve davranışlardan kaçınılmalıdır. Burası çok önemli. Niyet çok önemlidir. Diyelim ki kişiler zekatını veriyor ama desinler diye veriyorsa ya da verdiği zekatı başa kalkmak suretiyle veriyorsa, verdiği kişinin onurunu incitiyorsa Allah nezdinde yapmış olduğu bu ibadet kabul olmaz. Allah'a karşı da samimi olunmaz. İnsanlara da yardımcı olmuş olmaz. Bizler zekatımızı verirken insanlar ya da bizler neye dikkat edeceğiz? Kişilerin onurunu kırmayacağız. İmkan varsa gizlice vereceğiz. İmkan yoksa da bu ibadeti yerine getirirken başa kalkmayacağız ve kişilerin onurunu kırmayacağız. Allah-u Teala konuyla ilgili şöyle buyuruyor. Sadakaları açık olarak verirseniz bu ne güzel. Yani sadakaları, zekatları açık olarak verebiliriz. Sıkıntı yok. Güzel diyor Allah. Şayet onu yoksullara verirken gizlerseniz bu sizin için daha da hayırlıdır ve sizin bir kısım günahlarınıza kefaret olur. Allah yaptıklarınızdan haberdardır.
Yani verilen yardımları gizli olarak verirsek bu daha makbuldür, daha güzeldir. Hem bizim için hem alan için daha iyidir. Çünkü veren kişi kibre kapılmaz, alan kişinin de onuru incinmez, alan da veren de birbirini görmezse bu ibadet daha makbuldür, sevabı daha çoktur, karşılıklı olarak kişilere faydası vardır. Yardımlaşma ve dayanışma olarak sadakaya bakalım. Sadaka kelime anlamı olarak gerçek olmak, haber, doğruluk gibi anlamlara gelir. Terim olarak ise Allah'ın rızasını kazanmak için yapılan maddi ve manevi iyiliklerdir. Bakın burada bir de manevi var. Zekat nasıl bir yardımdı? Maddi bir yardımdı ama sadakada bir de manevi yardım var. Buraya dikkat edelim. Sünnet bir ibadetti. Peki zekat nasıl bir ibadetti? Farz bir ibadettir. İslam'ın beş şartından biridir dedik ya, şart demek farz demektir. Yani dinen zengin sayılan Müslümanların kesinlikle yerine getirmesi gereken bir ibadetti. Ama sadaka ise sünnet bir ibadettir. Gönüllülük esastır. Sadakanın manevi yönü de olduğu için zekattan daha kapsamlı bir ibadettir. Peygamber Efendimiz şöyle buyurmuştur konuyla ilgili. Her iyilik, güzel iş bir sadakadır. Şimdi zekat arkadaşlar sadece maddi olarak yapılıyordu. Burada bir kümemiz olsun, çizgimiz olsun, yuvarlağımız. Sadaka ise onu daha da kapsıyor. Çünkü sadakada maddinin yanında bir de manevi olarak yapılan davranışlar da sadakaya giriyordu. Her iyilik nedir? Sadakadır. Arkadaşımızın halını hatırını sormak, bir yaşlıya yardım etmek, anne babamızın sözünü tutmak, bir ağacı sulamak, hayvanı sevmek. Kısacası her güzel iş sadakadır. Biz maddi olarak yardımda bulunup sadaka yapabiliriz. Aynı zamanda manevi yardımlarla da ne yapabiliriz? Sadaka ibadetini yapabiliriz. Bir gülümsemek bile nedir? Ben şu an size gülümsüyorum. Bu bile sadakadır. Bundan dolayı zekattan daha geniş ve kapsamlı bir ibadettir. Şimdi sadaka çeşitlerimize bakalım. Fıtır sadakası fitre. Varlığımızın şükrü ve oruçluyken yapılan kusurlu davranışların telafisi için Ramazan ayında verilen sadaka çeşididir. Halk arasında biz buna ne diyoruz? Fitre diyoruz ya da fıtır sadakası. Ramazan ayında bayram namazından önce verilmesi gereken sadakadır. Süresi vardır arkadaşlar. Bayram namazına kadar süresi var. Bayram namazından sonra verilen sadaka fıtır sadakası değil, normal sadaka olur. Nisap miktarı mala sahip olan her Müslümana vaciptir. Bakın sadaka sünnetti ama sadaka çeşitlerinden fıtır sadakası yani fitrenin hükmü nedir? Vaciptir. Vacip nedir? Farz kadar kesin değil ama Müslümanların yerine getirmesi gereken bir sorumluluktur. Davranışlar vaciptir. Ne kadar verilmesi gerektiğini Diyanet İşleri Başkanlığı belirler. Bakın burada başkanlığı belirler. Bazen sorularda bakanlığı ya da vakfı gibi ifadeler gelebiliyor. Diyanet İşleri Başkanlığı ne kadar verileceğini belirliyor ve miktarı ne kadar derseniz bir fakirin bir günlük yiyeceği ya da bunun karşılığı olan paradır.
Bir kişinin ihtiyaç sahibinin bir günlük ihtiyacı, yani karnını doyurma ihtiyacı ne kadarsa Diyanet bunun en asgarisini aşağısını belirliyor. Örnek verelim, diyor ki iki yüz T L diyelim. Bir kişi iki yüz T L ile günlük karnını doyurabilir diyor. Bunu asgari en alt sınırı Diyanet belirliyor ama kişinin gönlünden daha çok koparsa daha çok yardımda bulunabilir ve ailedeki kişi sayısınca verilir. beş kişilik bir aile, yaş fark etmiyor, isterse bebek olsun hepsi sayılıyor. beş kişilik aile çarptığımızda ne oluyor? bin T L oluyor. Bu bin T L para aile ferdi tarafından kim ilgileniyorsa aileyle bayram namazından önce ne yapacak? İhtiyaç sahibi kişine bu bin T L'yi ulaştıracak. Kimlere verilir? Zekat verilebilecek kimselere verilir. Tevbe suresi altmışıncı ayetinde belirtilen kişilere verilir. Fitre verirken önce en yakınlarımızdan başlamak daha güzel bir davranıştır. Evet, zekat olsun, sadaka olsun. Bunları yaparken öncelikle herkes en yakın akrabasını gözetmelidir. Ondan sonra komşusunu, ondan sonra diğer çevredeki insanları. Böyle olursa kimsenin akrabasında durumu kötü olan kimse kalmaz ve toplumda huzur ve mutluluk olmuş olur. Fıtır sadakası fitreyi de işledik. Ramazan ayında verilen vacip bir sadakadır. Bunu unutmuyoruz. Şimdi diğer bir sadaka çeşidimiz olan sadakayı cariye, sürekli devam eden sevap demektir. İnsanın ölümünden sonra da sevabı devam eden sadaka demektir. İslam inancına göre amel defteri kişi öldükten sonra kapanır. Amel defteri neydi? Kiramen katibin meleklerinin günlük hayatta yapıp ettiklerimizi kayıt altına aldığı deftere denirdi. İslam inancına göre kişi ölünce amel defteri kapanıyor. Ama Peygamber Efendimiz buyurmuştur ki şu üç şeyi yapanın amel defteri kapanmaz. Üç kimse bunun dışındadır diyor. Kesintisiz sadaka, yani sadakayı cariye meydana getirenler, topluma yararlı bir ilim, talebe eser bırakanlar ve kendisine hayır dua eden hayırlı çocuk yetiştirenler. Bu üç duruma nail olan kişilerin amel defteri kapanmıyor. Kıyamete kadar sevap gitmeye devam ediyor. Ne güzel bir şey. Şimdi sadakayı cariye örneklerine bakalım. Toplum yararına yaptırılan okul, cami, sağlık ocağı, köprü, çeşme gibi yapılara diyoruz. Ağaç da bunun içine girer. Yani kişi yapmış olduğu durumdan, davranıştan, mimari yapıdan ya da dikmiş olduğu ağaçtan diğer insanlar, canlılar, hayvanlar yararlanırsa ona sevap gitmeye devam ediyor. Onun amel defterine sevap gitmeye devam ediyor. O kişi öldükten sonra bile arkasında bırakmış olduğu bu hayırdan insanlar yararlandıkça onun amel defterine bonuslar, sevaplar gidiyor. Ne güzel bir şey. Kişi kendisi dünyada yok, ölmüş, ahirete göçmüş, kabir hayatında, berzah aleminde ruhu bekliyor ama amel defterine sevaplar gelmeye, gitmeye devam ediyor. Şimdi diyelim ki kişi ağaç dikti. O ağacın meyvesinden, gölgesinden herhangi bir canlı yararlandıkça amel defterine sevap gidiyor dedik. Burada bir de vakıfı bilmeliyiz. Bir kişinin veya topluluğun bağışladığı malları veya gelirleri muhtaç kimselere ulaştırmak için oluşturulmuş kuruluşlara biz ne diyoruz?
Vakıflar diyoruz. Ve hadisimize tekrar baktığımızda kişinin arkasından bir ilim bırakması, eser bırakması, bir eser bırakıldı diyelim. O eserden insanlar yararlandıkça bırakan kişinin amel defterine sevaplar gitmeye devam eder. Kişi hayırlı bir evlat yetiştirdi. O hayırlı evlat sevap işledikçe, güzel davranış yaptıkça onu yetiştiren kişiye de sevap gitmeye devam edecektir. Ve bonuslar arttıkça da insanın sevapları artmış oluyor. Bu da ahirette mizan kurulduğunda, ilahi adalet terazisi kurulduğunda o kişiyi rahatlatacaktır. Sevapları çoğalmış olacak. Günlük hayatımızda bizler de sadaka vermeye dikkat etmeliyiz. Biliyorsunuz sadakada miktar önemli değildir, niyet önemlidir. Çünkü sadaka az da verilebilir, çok da verebilir. Sadakayı zengin de verir, fakir de verir. Niyet önemlidir. Allah Teala niyetinizi kabul ederse az vermiş olduğunuz maldan bile çok sevap kazanırsınız. Sadece maddi anlamda değil, yapılan her güzel iyilik de sadaka kapsamına giriyordu. Bir gülümsemek bile, arkadaşımızın halını hatırını sormak bile neydi? Sadaka kapsamına giriyordu. Peygamber Efendimiz buyurmuştur ki az sadaka çok belayı def eder ve bizler de sadaka vererek hem ömrümüzü uzatmış olacağız hem de başımıza gelecek musibetleri önlemiş olacağız veya bize gelecek zararları azaltmış olacağız. Buna dikkat edelim. Kampımızın on birinci dersinin sonuna geldik. Umarım faydalı olmuştur. Bizlere desteğinizi göstermek için kanalımıza abone olup videoları beğenip yorum yapabilirsiniz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, sağlıcakla kalın.